Neredesin diyorum. Dönmemiş olsak da sözlerimizden, şimdi ben neredeyim, sen neredesin? Sevgi okunurdu gözlerimizden, şimdi ben neredeyim, sen neredesin? Kaynardı göz göze gelsek kanımız, birdi sevincimiz, heyecanımız. Aynı vücutlarda birdi canımız. Şimdi ben neredeyim, sen neredesin? Sevgi kucaklarken her ikimizi, huzur doldururdu kalplerimizi. Diyorduk, diyorduk bir ölüm ayırır bizi. Şimdi ben neredeyim, sen neredesin? Sen neredesin? Neredesin?